Dur ya, dur bakayım. Dur abi şöyle yapalım bir dakika. Ama işte şeyi keseceğim ben.
L E D'i. Fiberi kesme işte, bir deney yap yani.
Fiberi keseceğim. Fiberi deneyi nasıl yapacağım ben?
Şuradan.
Nerede? İşte bunu da kesmem lazım buradan giriş yapmam için.
Ha.
Anladın?
Buradan giriş yapsan.
Bak sevgili dostum.
Nasıl yer ya öğretmen?
Hemen uygulamayı indir. Dakikalar içinde kaydol.
Etmek için söylediğim bir cümleydi o.
Okusun babası, okusun babası gibi adam olsun demek istediniz, öyle mi?
Evet, tam, tamamen sizin gibi adam olsun yani.
E hani beni tanıyayım şu anda?
Aradığınıza göre bu kadar ilgisiz değilsiniz.
Bence, bence bana soracak olursanız benim çocuğumun dersleri anlamamasının sebebi siz ve sizin zihniyetinizdekiler. Anlatabiliyor muyum?
Benim zihniyetim nasılmış beyefendi?
Asla ve asla bir çocuğa örnek vermek için bile eşek denen kelimeyi kullanmamanız lazım. Bunu size öğretmedilerse bu saatten sonra benim size öğretecek hiçbir şeyim yok. Anlatabiliyor muyum?
Beyefendi siz yarın
İnşallah çalışır.
Bunda ceyran yok. Bunu var ya şöyle bir vursam kendine gelebilir.
Niye vurunca kendine geliyor piller abi?
Ar- arkada bir kablo değmiyor çünkü. Onu ben lehimleyeceğim de öyle kaldı o.
Sök onu sen.
Feda
Sen şu an neyi çalıştırmaya çalışıyorsun abi?
Lambalara ceyran geliyor mu?
Ha bir tane, ha bağladın mı sen bir tanesini?
Bağlantılar. Hayır.
Ha şu bir, iki, üç, dört.
Bağlantılarımız
Ha geldi mi geldi.
bağlantılarımız sağlam mı ona bakıyorum.
Ha sağlam değil mi şu an? Dördüne geldi.
Evet sağlam.
Tamam. Ben dedim.
Şimdi neden yadırgamıştım bir arkadaşımı kardeşim.
Yok abi niye yadırgayım abi? Erkeği yaşarsın.
Yadırgadığım şeyi ben yaşamaya kesinlikle.
Yaşarsın.
Ben mesela bir camiye gideyim, bir hocayı veya bir hutbeyi veya bir din alimini dinlerken ağzından bet bilecek miyiz? Ya granaj sökmek istemiyorum aslında.
Biliyorum abi, biliyorum ben seni sökmek istemiyorum.
Şimdi şurayı bir açalım abi.
Tamam aç abi. Alyanı al. Aç alyan bilmiyorum.
Bu değil. Evet abi. Bunun altından giriş yapacağız abi. Şey de orada mı ona bakıyorum ama. Sevgili dostum, delmeye de gerek yok. Delik altı.
Vallahi mı?
Evet abi çok güzel oldu.
Tamam.
Şurayı... Sırf şu olay ne kadar şey yaptı bize değil mi?
Şu piç var ya, şu şerefsiz.
Mesela bak şu ön hazırlık, karar aşaması.
Tabii. Oradan girmiyor abi.
Tamam şurayı ben... Abi burası açıldı ya. Güzel. Ha, nasıl bir parçadı bu ya? Acaba tırnaklı mı? Şöyle çektiğimiz zaman kopili olanlardan mı?
Hani böyle lastiğe tak diye girenler var ya.
Hmm.
Nasıl acaba bu? Ya alyanı sökelim abi. Bakalım abi oradan.
Yok abi. Koy, koy.
Ya azıcık aralasak yeter bize, anladın mı?
Ya arala abi gitsin ya. Motor senin gibi davran işte. Yok gara.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben arabamın tavanını deldim.
Aynen gördüm.
Bir, bir milyonluk araba o araba.
<laughs> Gördüm.
Tavanını deldim. Canım ne isterse onu yaşadım. El alemin yaşadıklarını, hurdalarını
Ha ha sen ne demiştin? Yok şunu takıntım var bilmem ne.
siktim anasını ya. Benden değerlisi var mı? Canım onu yaşama. Yeter ki canım istesin onu. Abi, arabanın tavanını delmek bence o arabanın değerini düşüreceğini zannetmiyorum. İçinde sigara içiyorum diye değerini düşeceğini zannetmiyorum. İçinde sigara içilmiyor diye biz on bin lira fazla para verdik mi? Kaç kere araba almışlığım var. Bu ne? Ot girmiş buraya. Kurak bir yerlerden geçmişsin belli.
Kastamonu'ya gittim geldim.
Kurak tarlalar.
Hı hı geçtim.
Evet abi, şimdi buraya kadar çok güzel oldu da şunun arkasından şuraya nasıl geçiş yapabiliriz? Evet. Bak burada ledi çok güzel koyacağımız yer var.
Evet yer var ama nasıl sabitleyeceğim diyorsun ama.
Buradan da, buradan da, buradan da çıkışı vereceğiz abi.
Tamam sabitleyeceğim diyorsun.
Nasıl vereceğiz? Nasıl vereceğiz biliyor musun?
Ya şimdi demiri sökersen uğra iş çıkar sana ya.
Şuradan çıkacağım abi. Demir, yok yok demir değil. Şuradan çıkacağım abi.
Tamam.
Yapacak bir şey yok sevgili.
Değil mi?
Bunu buradan giriyoruz abi. Bak çok güzel, hop. Bunu da buradan içeri geçiş yapacağız.
Tamam yaptın, tutabileceğim mi artık?
Tamam mı? Tamam mı abicim? Bu buradan şimdi sen bak bakayım bu oradan sen elini soktuğun zaman yakalayabileceğin bir yerde mi?
Sabit. Hemen.
Oynuyor mu oralarda?
Yok abi. Burada gel, gel, gelmiyor buraya.
Ne diyorsun ya?
Bakıyorum. Uzat bir abi.
Dur abi.
Bak benim parmağımı gördün mü? Bak benim parmağım.
Senin parmağın oraya değmiyor mu şu an?
Yok abi değmiyor.
O parmağın önünde şey mi var?
Şu.
Senin perde gibi bir şey mi?
Su bidon. Su bidonun oraya baksana. Su bidonun oraya.
Ama baksana buraya ne güzel yerde. Bak tam sanki parmağına doğru gel git yapıyor.
Heh, evet. Bekle. Bekle. Yok abi yapmıyor.
Ya oraya oraya erişe. Şimdi bunu
Ha sen şunu sabitleyeceksin değil mi?
sıktım, onu penseyle sıktım ben.
Ha.
Şimdi bunu böyle saracağız abicim.
Led içinden çıkmasın diye mi?
Yok. Üniteye su girmesin diye.
Hmm.
Neticede ne kadar gizli kuru yere de koysan tazikli yıkaması var, bilmem nesi var.
Senin dediğini yapıyorum ya. Alttan hiç tazyik su vurmuyorum.
Vurma. Motorun içine gitmesin.
Zaten benzinci her defasına gitmiyorum ki.
Hiç bir sürü jack var, sensör var. Gider girer bir yere.
Ha, tam da bu geri zekalılar bak al servis al bak açıkta jant.
İşte arabaların kaputlarının altında hep uyarı vardır. Yani tabanca çarpı vardır üzerinde. Su tabancası işareti çarpı vardır. Yani uygun bir şey değildir yani. Dur bakayım. Bunun fazlalığını buraya verelim de. Tabii. Şunu az bir şey makasla keseceğiz abi.
Buraya doğru.
Çünkü bunu izolasyonuyla beraber döndüreceğimiz için burası şöyle kalacak. Bak. Anladın mı?
Hı hı, evet.
Çok güzel. Gönder amcamı. Ne ilginç bir şey değil mi?
Hı.
Ta ucundan çıkıyor ışık abi. Sevgili dostum. Bunun rengi biraz solmuş gibi duruyor ama ama gömüleceği için sen onu anlamayacaksın.
Sa evet, solmuş gibi. Hı hı.
Sen Dominar o kadar güneş yediği halde bile halen orijinal duruyor. Bak bu işte vida deliğine denk gelmeyecek şurası var ya.
Hı.
İşte acaba biz bunu sıktığımız zaman bunu kıracak mı? Ama benim onu buradan çıkarmam lazım. Bak burada kırımı yiyecek abi.
Evet.
O yüzden artık vidayı takma vakti geldi sevgili dostum. Vidamız burada bir yerdeydi. Sonra buraya aldık onu.
Sen burayı aldın.
Evet abi ben de. Evet. Şimdi vidayı biraz bol takıyoruz.
Tabii tak şey.
Vidayı aslında bunu üstten mi versek daha iyi olur?
Alttan daha iyi değil mi?
Ha, alttan verelim o zaman.
Bu.
Evet şöyle. Baksana kırımı yiyecek abi.
Hı hı. Tam fazla sıkma yeter.
Dur abi tutması lazım. Şu an onun boşluğu bile vidayı tutturmadı ona. Bunun klipsi mi kaydı ya? Yok şurada. Allah Allah. Klips burada içine de giriyor tam. Boyu mu yetmiyor anasını satayım? Şaka gibi. Klipsi görüyorsun değil mi?
Evet tabii tabii bir de yine görüyorum.
Bu vidanın boyu kısa herhalde. Kaç yerden söktük ki biz?
Bir tane.
Bir tane söktük. Yok. Buradan da söktük.
Buradan şunu söktük. Bunu mu söktük acaba? Onun mu?
Sevgili dostum o onun. Uzun burada bir yerde olacak.
O kadar ileri git. Gel abicim. Şöyle biraz dışarıda bırakmak istiyorum. Güzel gözüksün.
Aha, evet, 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 evet.
Köş, köşe güzel gözüksün diye.
Ben de aynı şeyi diyorum.
Tamam mı sevgili dostum?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Seninle aynı şeyi düşünüyoruz abi.
Harika o zaman. Tamam. Bak. Azalma oldu ama yok.
Evet, azalma oldu bu ama bura şey yüzünden.
Işık, ışık çok yüksek şu an.
Ee, yok yok, senin şu muşamba var ya, muşamba kılavuzu var ya, ondan oldu.
Hangi kılavuz?
Yani şu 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 sarı sarı var ya, o engelliyor onu.
Ha, hayır, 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 hayır. Ondan değil. Ondan değil. Işık da biraz güçlü burada şu an. Evet. Buralara yapıştırıcı dökmeyeceğim. Bak şurayı çok güzel dönmemiz lazım. Tam şu köşede bak.
Evet.
Evet abi şöyle ısırttırırsak. Çünkü burası içeri dalamayacak fazla.
Evet.
Bismillah, o ne ya? Ha, kapak düşmüş burada. Evet abi. Alyanı alabilir miyim?
Alyanı buyur abi.
Evet abi çok güzel. O köşe öyle güzel gözüksün. Benim Dominar'da da var mesela, öyle kuvvetli gözüküyor orası. Evet abicim. Sıkıyoruz. El kuvvetiyle tamamdır. Buna Japon mapon gerekmiyor sevgili dostum. Evet harika. Şimdi trimlere bak. Asıl şimdi gerçek orijinalde şimdi gömmeyi gerçek yapıyorum ona.
Hı hı.
Bak abi. Gördün mü? Bak. Tabii tabii. Güzel güzel. Böyle çok kayıp değil.
<laughs>
Şurası aydınlık çünkü ışığın geliş noktası.
Aynen.
Aç abi. Hoşuna gitti değil mi?
Çok iyi abi, gitmez mi?
Bunu arada bir sevgili dostum şöyle bir sıvazlıyorsun. Tırnakla değil ama.
Biliyorum.
Düz olan yerle.
Sıvazlamak bizim işimiz abi.
Evet abi. Bak. Bak şimdi. Şurada biraz mide bulandırıcı bir bölge. Ama oraları güzel soktuğum için burayı da güzel dönecek şimdi.
Gevşet, gevşet abi.
Allah'ın izniyle.
Alyan, Alyanın önünde.
Burası gitmiyor ya. Bunun altında tırnak var. Karşıya giden tırnak var.
Hmm.
Yani diyor ki benim diyor trim eteklerinden biraz kes. Ki tırnak.
Tamam abi.
İyi mi burası?
Hı hı.
Bak patlamayı oradan yaptı, ışık patlamasını. Şimdi biz bunun ucunu ucunu az bir şey düzlemem lazım. Şöyle dışarı alıp arkasına bir tane aslında bir şey koyup tak diye vursam çok güzel olur. Evet, bu hat da alıyor.
Evet, evet abi. Burası ve burası iki. Şu önleri, önlere gelmeye gerek var mı?
İki seçenek var.
Şöyle hiç gerek yok.
Yok.
Hiç gerek yok.
Oralar koruma demirinin altı kalıyor.
Evet. Şöyle bak.
Burada motorda en güzel yer burası.
Yandan.
Bir de şurası.
Evet. Doğru abi, benlik benlik de aynı şekilde.
Bir de bunun öteki tarafı var.
Tabii iki iki dört. dört tane led oluyor.
O zaman biz şey mi yapalım abi? Hem buraya hem buraya mı çekelim?
Evet.
Ha?
Tabii tabii. Hem buraya kırmızıdan ama dur ben oradan uygulamadan nasıl yapacağım? Hem kırmızıyı hem yeşili ayarlayamam. Aynı anda.
Hepsi aynı anda değişecek.
Hepsi aynı. Heh, tamam. Burası dedin ya kırmızı.
O lazerler var ya.
Ha tamam.
Sen ne verirsen o lazerlerin hepsi aynı anda dönecek.
Tamam.
Ha, sinyal de verebiliriz. İstersen sinyali verdiğinde de sarı yanıp söner.
Tamam. Hiç hiç gerek yok abi ona.
Ona haricen lamba takılıyor.
Yok yok hiç gerek yok ona. Tamam.
Şu göte düşünüyor mu buraya?
İşte bunu nasıl yaparız abi? Buraya oradan bir daha altıncı.
Bak sevgili dostum, buraya koysak burada çok kırım alır böyle.
Evet.
Burada bu böyle düz atlardı. Kapılarda bile dümdüz duruyor böyle.
Hı hı. Anladım abi. Sen bir bak abi gözün.
Bak bu bölgede olmaz.
Hı hı, evet belli.
Burada da çok hat var.
Kırım var dediğin gibi.
Burada da olmaz. Burayı da dönemeyiz. O da çok çirkin.
Tamam.
En baba bak şuradan şöyle yapsak burayı kabul ediyor mu? Evet ediyor abi.
Ediyor evet. Olur abi.
Baksana nasıl gömme oluyor.
Olur abi.
Ama burada da böyle bak burası burası olursa burada böyle bir kare gözükecek sana.
Evet. Hiç a, yok. Yok hiç gerek yok. Dediğin gibi. Tek parça.
Bak mesela bak Forza'nın altında çizgiyi görüyor musun?
Hı hı.
Egzotik şeyler böyle tek sade olur böyle tek.
Evet. Tamam doğru diyorsun abi.
Mesela şu ve şu hat güzel.
Tamam abi. O zaman tamam. Sen benden daha bildiğin için şey yapıyorsun.
Eyvallah eyvallah. Mesela ben Dominar'a bile iki hat yaptım böyle.
Tamam. O zaman bunda dört at yetiyor abi.
Sevgili dostum bak şurası da olabilir. Bak şu hat da kabul ediyorsa.
Bence orayı değil abi. Bu şey burası daha tatlı durdu gibi. Böyle dolanacağım mı burası?
Evet burada kısa.
Evet burası sadece.
Kısa.
Ama burası dediğin gibi bak tek parça geliyor şöyle.
Burada da işte ucu boşa çıkıyor.
Tam
Ucu boşa çıkarsa buradan ışık yansıtması yapar dışarı. Şöyle döneriz.
kapatamaz mısın onu?
Böyle dönersek lazeri de lazeri buradan artık bir küçük delik açacağız.
Lazeri buraya nereye koyacaksın? Bak burada. Aç, aç, aç.
Granajın altından.
Aç abi aç.
Giriş yapacağız ki lazeri oraya saklayacağız.
Senin. Tamam abi senin ya motor.
Gözükmez yani, anladın mı?
Sen temiz iş yaptığını biliyorum abi ben senin sorun yok.
Ya hiçbir şey gözükmeyecek abi, kablo mablo. Sen sadece burada trimlerde bu olacak.
Tamam.
Bakayım burayı nasıl alıyor. Tamam, bu virajları alıyor. Güzel.
Tamam.
Acaba çirkin olur mu? Buradan böyle dönüyor.
E tamam bir tane L E D.
Bu gece baktığın zaman böyle bir kanca gözükecek ama.
Tamam yok abi şu an elinle sadece bir deneme yap.
Anladın mı ne demek istediğim? Bak şimdi bak şuradan alıp böyle gelip bak böyle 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 yaparsak karanlıkta böyle bir kanca gözükecek.
Evet doğru.
Ama öbür soy dümdüz bir çizgi.
Evet anladım seni.
Yani bu ne seksiliği nerede başlar biliyor musun kardeşim?
Direkt böyle. Bence de. Aha, aynen.
Şöyle olacak bunlar. Burada başlar.
Olabilir abi.
Buraya da siyah bir nokta vururuz böyle boya, oje göstermez.
Evet şey yaparsın bir şey. Aynen. Tamam tamam hiç.
Burası alıyor mu? Dur bakayım, burası kabul etti. Burası da kabul etti.
Bunlara var ya çok ince Japon damlaları böyle, yani böyle Japon'u böyle damlatmayacağız.
Tamam, anladım seni.
Şöyle dokunduracağız ki aslında bu çıkmaz buradan ya.
Hı hı. Sen önce içine bunu sokup öyle sokacaksın değil mi?
Dur ben hatta bir bakayım şöyle bir.
Anladım anladım seni.
Evet. Şöyle. Bizim pilimiz de zayıf olabilir ha. Biraz da ondan sönük oluyor olabilir. Bak bir tane de nereye koyacaktık biz? Bir dakika.
Şuraya bak, şuraya şuraya.
Nereden başlayacaktık ondan?
Şuradan uçtan mı nereden? Şuradan. En kırımdan abi.
Ha şuradan.
Hı hı.
Bak onu da şey yapalım. Bak rengi bile tuhaf yanıyor bunun.
Hı hı, evet.
Şöyle yaparsak abi nasıl olduğuna bakacağım. Bak. Öyle de güzel duruyor ama ışık kırılma yaşanmadı burada. Çok güzel. Sen şuna parmağını koy bakayım bir parmağını.
Koydum abi.
Bir kırmızıyı aç abi. Açma şansın varsa.
Tamam, açacağım. Şu videoyu durdurdum.
İstersen ben tutayım, sen telefonu düşürme de.
Yok abi, telefon düşüyor. Hı hı, evet. Böyle dümdüz oluyor.
Dönebiliriz orayı, fark etmez. Bu bizim için yani bizim ne vaktimizi alır ne işimizi alır.
Hiçbir şey, evet.
Ama istiyorum ki böyle karanlıkta şey gözükmesin yani.
Kanca gözükmesin. Tamam, kanca gözükmesin abi, şu olsun o zaman.
Kanca gibi gözük.
Bak burası olsun.
Koy bakalım koy. Belki beğeniriz.
Burası. Heh.
Bakış açımızı değiştiririz abi.
Bak şu. Bak bu. Tuttum ben elimi. Bak burası böyle. Şurası yani.
Evet.
Bu buraya olabilir abi.
Ya zaten burayı dönersek bu çok çirkin olur. Bak şu.
Hı hı. Şuraya dönme. Yok yok, dediğin gibi.
Burayı, burası çok.
Dediğin gibi böyle kanca olur.
Baksana abi çok çirkin olur böyle.
Evet, dediğin gibi abi. Şuradan üstten başlıyoruz abi.
Başka bir renk var mı abi? Mor falan.
Hı hı, ben şuradan tuttum abi. Evet. Kanca di.
Yok biz yanlış hattayız. Şurada olacağız. Bir aşağıya kay.
Bir aşağıya mı? Heh, tamam.
Evet abi.
Heh, heh, tamam. O tam oturdu şu an. Abi mükemmel oldu.
Ay, o parlaklığı biz görmeyeceğiz ha. Şu saklanacak ya.
Tamam. Biliyorum biliyorum, saklanacak abi.
Bak şöyle olacak abi.
Hı hı, tamam abi. Şu an tamamız abi.
Böyle mi daha iyi senin için?
Evet böyle. Kanca inme.
Yoksa şuraya kadar mı gelse daha iyi? Hiç kırım olmadan. Şöyle mi olsa daha iyi?
Abi bence deminki daha iyi.
Tamam.
Evet.
Peki. Ben onu almalıyım.
Evet abi, mükemmel.
Bir dakika. Şunu da tam merkezlememiş de olabiliriz ha. Gelişi güzel soktuysak oraya. Bak.
Hiçbir şey yok. Bak bomboş.
Uç, ucu ezik bunun şu an bak.
Ha, ucuna mı kestim?
Bunun ucu böyle.
Evet abi şu an.
Şimdi onu ben sabitleyeyim abi şöyle.
Ve yeşil abi ya. Yeşil ben buradayım diyor abi.
Başka rengi geç bakayım. Mora geç. Benim favorim bu abi.
Güzel gel. Hı hı.
İstersen kaydediyorsun bunları.
Tamam.
Biraz şunları kesebiliriz. Bunlar ne abicim? Ah.
Dört çıkış lazım değil mi bize?
Beş çıkış var bunlar.
Tam beş çıkış var. Bir tanesi kesik zaten.
Ha, bize dört çıkış lazım.
Dört çıkış şu an şey buradan alacaksın üniteden.
Aynen öyle. Bak şimdi.
Ha öyle mi kesiyorsun? Direkt niye oradan kesmiyorsun? Uç, en uçlarından bize.
Hangi uçlarından?
Buraya bir metre lazımsa bir metre kes.
Bunu buradan aradan çıkaracağım ben.
Ha, araya onu bağlayacaksın. Şey, kap.
Ya bizim lazerler burada olacak zaten.
Ha, ha, hepsi burada olacak.
Ünite de burada olacak, arada yok.
Ha, tamam. Tamam şimdi oldu.
Anladın mı ne demek istediğimi? Şimdi sevgili dostum bize şu kadar ünite ve şu yeter.
Tamam.
Şu kadar mesafe yeter bize.
Tamam tamam. Buradan buraya gidecek kadar mesafe.
Tabii. Bu kadar kabloyu oraya pislik yapmayalım.
Doğru, hiç gerek yok abi dediğin gibi.
Şimdi mesela bir lazeri buraya koyacağız. Yeter abi.
<laughs> Yok abi o kadar kabloyu ne yapacaksın ya?
Baksana abi pisliğe. Bak şimdi. Bak şimdi bunları biz niye oraya saracağız?
Oho.
Düşünsene bu kadar şey fazla.
Oy oy hiç gerek yok abi.
Ama der kovarım bunu ya. Video mu çekiyordun?